Evet, bu gördüğünüz dağ Kervansaray Dağı'dır. Bu Kervansaray Dağı'nı delik deşik edecekler, altın arayacaklar. Bir avuç altın için şu gördüğünüz gürül gürül akan bu çözü çayı karışacak o zehirli siyanürlü su, daha sonra bu Kızılırmak'a karışacak. Kızılırmak'a karıştıktan sonra sadece Kırşehir etkilenmeyecek bundan. Kırıkkale'den geçiyor, Çorum'dan geçiyor, Samsun'dan geçiyor, Bafra'dan Karadeniz'e dökülüyor. Siyanüre karşı mücadele sadece Kırşehir'de yaşayanların bir mücadelesi olamaz. Cerattepe'de yapılan mücadeleyle, Kaz Dağları'nda yapılan mücadeleyle buradaki mücadeleyi birleştirirsek emperyalist ülkelerin bir avuç altın için ülkemizi talan etmesine izin vermeyiz. Bu Kervansaray Dağı'nda çok farklı elementler, çok farklı madenler var ama her nedense bir avuç altın için milyonlarca insanın yaşamı yok ediliyor. Gelin hep birlikte şehrimize, suyumuza, ovamıza ve o bu güzelim kaleye hep birlikte sahip çıkalım. Çünkü Kırşehir mücadeleyle bugünlere geldi. Bu mücadeleyi hep birlikte yürütelim.